Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Freddy'nin otelinde beş gün kalacağız. Şu an gördüğünüz gibi Greg's Hotel yazıyor. Otel işte ya. Ben biraz İngilizce konuşuyorum da. Neyse. Pasa bas geç ya. beş gün kalacağız işte. Pas pas. Evet. Aa, tipe bak lan, bu ne? Konuş bununla. Bu ne anlatıyor? beş gün kalacağım. Lütfen bana bir oda. Tamam dayı, anladım. E ne yapacağım ben şimdi? Aa. Neresi lan şey? Bizim odamız nerede şu anda? Orada. Aa, burası sıçmak için bir tuvalet. Burası da açılmıyor. Aşırı tipe bak. Neyse. Tamam, burada. Aa, eşek. Bunun ismi neydi lan, unuttum. Neyse işte bu da eşek. Oğlum şu oyna. Aç lan kapıyı. Bu ne? Bu da açılmıyor. Bizim odamız hangisi? Bu mu? Bu da değil. Enerji içeceği alıyorum. Şurada açılmıyor zaten. Arkadaşlar oyunu anlamaya çalışıyorum. Buram bizim. Evet. Bur Aa, burası bizim. Evet arkadaşlar, şu anda bedroom diyor. Sleep. Tamam neyse, anladım. Alt kata mı ineceğim ya şimdi? Koş lan bari biraz. Oyuna bak, çıldıracağım. Bu yalnız bilgisayar oyununa ne gider la? Bu bilgisayarda var mıdır? Sen de konuşacaksın mı? Ha, doğru. Tamam. Şimdi oldu herhalde ya. Shrek dayı. Dayı. Neyse biraz hızlı gidelim. Aç şurayı. Bu arada oyun korkunç değil ya bence o kadar. Oğlum bu ne diyor lan? Bedroom.
Allah Allah. Bir dakika ben şunu bir... Tamam reis. Tuvaleti yıka mı diyor lan? Sıç mı diyor lan bu bize? Ne yapıyor? Oha! Usta ben seni yapacak. Oha ya, bu ne? Sıçtım bildiğin. Demek ki orada sıç diyormuş ya. Ben ne bileyim sıçmasını. Bathroom diyor. Öyle bir şeyler dedi de. Neyse hadi gidelim de uyuyak ya. Uyu lan artık. Oh be. İkinci gün. Ben niye burada direkt? Anlamıyorum ama neyse. Ney? Sevdim mi diyor herhalde ya. Reis ne yapacağım? Sıçacak mıyım? Açılmıyor. Açılmıyor. Aa. Kutu aldım. Oyunun videosunu ben bir izleyip geleyim. Evet arkadaşlar, şu an bu kutuları herhalde üste götüreceğim. Ha, videoda sadece bunu görebildim. Arkadaşlar bu arada abone olun. Ha tamam, bura. Evet arkadaşlar, şu anda buraya koyacağım herhalde. Aa, bıçak. Çok güzel lan, bunlardan almak istiyorum ben. Ne? Oğlum bıçak aldım. Aa, şimdi gel sıçtım ağzına. Tövbe. Ee, öldürecek miyim? Heyecanlandım lan. Bir dakika ben onu tehdit edeceğim. Lan dayı bak, adam ol. Lan nerede lan bu? Şşt bak. Reis adam ol. Aklını alırım ha. Nasıl vuracağız? Vurulmuyor ki nalet. Öldü. Ah diyor, öldü. E çıkabiliyor muyuz? Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, ben aynı bir mallık yapmışım. Gittim Freddy'yi öldürdüm ya. Freddy diyorum lan, Shrek. Neyse geç buraları. Ben daha demin gördüğünüz gibi bug yaptım arkadaşlar. Bug değildir de. Bug yaptım arkadaşlar bildiğiniz. Bu arada tekrardan başladım. Gördüğünüz gibi Night ikideyiz. Yani gün iki. Ya Shrek'i öldürdük ya bildiğin. Ama çok iyiydi lan.
Nasıl aldım ben oradan ya onu? Şuradan bildiğin şuradaki bıçağı çektim. Neyse. Tekrardan yapacağız artık. Allah Allah. Neyse, daha demin bu arada bitirmiştim oyunu. Ama şey, bir cılkı falan çıkmasın dedim. Cılkı, cılk ne demek lan? Onu da bilmiyorum. Neyse. Neyse. Bu arada bu korku oyunuymuş herhalde. Ulan ya. Bir de ıı diye seslen. Oğlum bu arada arkadaşlar bu arada karnım gurulduyor. Orucuz ya. Karnımız aç. Neyse ben şunu da bitireyim de Night üç yapalım ya. Şunları da yapalım arkadaşlar. Yaptık. Çok şükür. Ha, burada bir şey daha var. Tamam, gidelim Freddy'nin yanına. Freddy diyorum hala ya. Shrek'in yanına. Bunun acaba ikisi var mıdır lan, merak ettim. Tamam, uyu diyor. Ne yapacağız? Yine sıçıyoruz. Evet arkadaşlar, daha yine sıçtık. Sıçma versiyonuna bak ya. Hayır yani tuvalete gitmiyoruz diye niye kapıyı kilitliyorsun? Evet. Lan çirkin. Neyse şöyle gidelim. Ananı. Ne oluyor lan? Bu ne dayı? Kabus gördük. Dayı sen benim niye kabusuma girdin? Ne diyor la? Yani açılmıyor. Bu da açılmıyor. Ne yapacağız? Burada bir şeyler var mı? Yok.
Allah Allah. Şurası mı açılıyor lan? Aldım. İyi. Bir dakika arkadaşlar, başka bir şey var mı? Yok. Tuvalete yıkıyoruz şaka gibi. Bitti mi lan? Sadece bir yer mi? Aha. Anahtar. Al şunu. Oğlum bıraksana şunu. Oğlum kan. Aha. O da açıldı. Ne yazıyor burada? iki diyor. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, şunu okumaya çalışacağım. Night iki mi yazıyor orada? It's a bad bitch. Ne diyor la bu? Night ikide diyor Freddy'ni, bir dakika. Ben İngilizce mi konuşuyorum? Freddy dedim. Shrek lan işte. Tamam arkadaşlar, diyor ki Night ikide Shrek'i öldürmenin bir yolu vardı, yani kaçmanın. Onu diyor herhalde ya. Baksanıza su. Evet evet onu diyor. Tamam arkadaşlar, onu diyor ya. Lan gerizekalı, biz zaten onu yaptık ki. Bize söylüyor ya. Saçma şimdi. Neyse üst kata çıkalım ya. Sanki biz yapmadık onu. Aa, şunu bırak lan. Güzel. Oyunum dondu. Aha. Ne oluyor lan? Sıçmayayım altıma lütfen. Hayır. Seslere bak. Hayır. Hayır, yapamazsın, yapamazsın. Hayır. Altıma sıçtım. Arkadaşlar şimdi buraya böyle bir şey koymuş. Lan gel buraya. Ben kabus gördüm. Neden uyumadın diyor herhalde. Tuvaletini yap uyu diyor. Aynen. Bu sefer anladım. Ulan gerizekalı kapıyı açmamışsın. Tamam, burayı artık biliyor zaten. Aç o zaman kapıyı ya. Tamam, demek ki sıçmadan uyuyacağız. Dur bir daha diyelim bir şey.
Uyu diyor ya. Tamam reis, anladık. Allah Allah, iyi değil. İnşallah bitiririz oyunu ya. İnşallah bitiririm arkadaşlar. Kapat lan şu kapıyı. Tamam, herhalde uyudum. Aa, ışık gidiyor, geliyor. Reis, bir sorun var. Oğlum ne bana öyle bak ona ters ters. Oğlum ışık gitmiş ya. Adamı öldürmüş. Adamı öldürmüş. Adamı öldürmüş. Neyse çıkalım lan şuradan. Adam görmeden. Pas pas. Anam. Altıma sıçtım ya. Neredeyim lan? Bismillah. Aha. Dayı sen burada ne arıyorsun? Ben gidiyorum. Al soğan. Ne lan bu? kırk tane soğan topla ne ya? Abi ben senin önüne gideyim. Abi otuz tane kırk tane soğan ne ya? Ya altımıza mı sıçalım kardeşim? Ne istiyorsun abi sen? Bu arada çok hızlıyım ha. Lan koş ananı. Oğlum hızlı koş, hızlı hızlı hızlı, altına sıçmışlar gibi koş. Abi yetişemiyorum ki. Evet arkadaşlar, şu anda soğan topluyorum. Oğlum ne oluyor lan oyun? Abi beni mi kovalıyor bu? Ağzına sıçtım. Arkadaşlar bitiremedik herhalde. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Artık bitmiyor arkadaşlar. kırk tane soğan toplamak çok zor. Neyse arkadaşlar, bir Shrek'in daha sonuna geldik. Ya bitiremedik, daha denemem. Olmuyor gerçekten, telefon da çok kasıyor. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.